Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir video ile birlikteyiz. Yine fişek kesimi Codex Combo otuz gram domuz kurşunu diye geçiyor. Lot numarasını görüyorsunuz. iki bin yirmi dört yılı üretimi kurşun. Bunu buraya alalım ve fişeğimiz T üç gördüğünüz gibi. otuz sekiz on bir bunun fişek ağırlığı. elli yedi elli yedi, elli yedi altmış beş, elli yedi elli altı, elli yedi altmış, elli yedi altmış. Evet, kurşun gayet kısa bir kur. Trill şok diyebilirim herhalde, değil mi? Buna o şekilde söylüyorlar. Yani Brenneke değil. Biraz daha yandaki şeyleri çapraz kalıyor ve gayet kısa boylu kurşun. Otuz yedi elli yedi, otuz yedi elli beş, otuz yedi altmış, elli sekiz öyle gidiyor. otuz yedi elli diyelim. Birlikte ağırlığı, birlikte ağırlığı yirmi dokuz sıfır sekiz. otuz gram diyor. Bunun kendisi otuz gram gelmiyor. Bir arkadaş demiş, unuttum. Tapası çok kolay çıkıyor arkadaşlar. Yani bu atışta çok rahatlıkla dağılabilir. Ee, şey ufak ama daha etli. yirmi altı on bir iki doksan altı. Hedefteki ağırlığı da bu olduğu için, yani bir power ta-, e, tapa veya bir tapa olmadığı için hedefteki ağırlığı da bunun toplam yirmi dokuz sıfır sekiz yazdığımız ağırlık olmuş oluyor. Kurşunun çapı diye bakarsak otuz yedi, otuz üç, otuz yedi, otuz, yirmi, yirmi üç, yani on sekiz otuz diyebilirim. Tapanın çapı da on sekiz elli dokuz, on sekiz, biraz tapası daha geniş, on sekiz elli yedi, on sekiz altmış, elli yedi, on sekiz ortalama alsam on sekiz elli beş. Genelde on sekiz kırk gibi geliyor. Biraz enli ve böyle tok bir tapa ama çabuk çıkıyor arkadaşlar. Şimdi bir de barutun bir cinsine bakalım. Barutumuz bu arkadaşlar. Arasını alayım. Barut da gördüğüm kadarıyla D yirmi ya da iki yüz altı S. Bir kere daha hassas baktı. bir yetmiş iki arkadaşlar. Mavi kapsül ve sert bir kova. Anatolia gibi olabilir. Evet arkadaşlar. Bu çekimde bu kadar. Codex Kombo domuz kurşunu otuz gram ama ölçümlerimizde yirmi dokuz gram geldi. bir gram aşağıda çıktı. Bakalım hız testlerinde ne gibi sonuçlar verecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenide bulunmayı sizlerden bekliyorum arkadaşlar. Kısa birkaç saniye sadece ayırırsanız bu video daha çok kişi, kitlelere ulaşmış olur. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler, iyi çalışmalar. Allah'a emanet olun.